Asrın felaketi deprem bölgesi Adıyaman ve Kahramanmaraş'ta camiler hasarlı oldukları için depremzedeler bayram namazlarını çadır kent ve konteyner kentlerde kurulan mescitlerde kıldılar.
Esselamu aleyküm ve rahmetullah.
Depremde yaşamını kaybeden yakınları için buruk ve gönülleri kırık ellerini semalara açtılar, dualar ettiler. Kahramanmaraş'ta depremde hasar alan Abdülhamit Han Camii'nde ve avlusunda kılınan bayram namazına yoğun katılım oldu. Annesini ve babasını depremde kaybeden depremzede Murat Uncu, namaz çıkışında annemi babamı kaybettim, el öpecek kimsemiz yok, ne yapacağımızı bilmiyoruz, bayram namazımızı kıldık, şimdi mezarlığa ziyarete gideceğiz dedi.
Buruk bir Ramazan bayramımız oldu. Hepimizin içi yanıyor. Böyle olmasını istemezdik ama başımıza kötü bir doğal afet geldi. Allah geride kalanlara yardımcı olsun. Çoğumuz ailelerini kaybetti. Onun için doğru düzgün sevinerek de kutlayamıyoruz. Buruz yani, içimiz buruk. Ne kadar da bayram olsa sevinemiyoruz.